Merhaba arkadaşlar. T Y T coğrafya denemelerinde kırk ikincisiyle birlikteyiz. Daha öncekilere ulaşmak için oynatma listelerine bakabilirsiniz ve sizden yorumlarınızı bekliyoruz. Doğal özelliklerine göre bölgeler oluşturulurken dağlık ve düz bölge şeklinde gruplandırılabilir. Haritada verilen numaralı alanlardan hangilerinde dağlık bölge grubuna dahil edilemez? Şimdi burada baktığımızda dördün olduğu yer Menteşe ve çevresi dağlık engebeli. Bunun yanında e, yine bu alanlar arasında e, dikkate aldığımız noktalar arasında Kayseri çevresinde yine dağlık engebeli alanlar var. Ama e, burada Bafra ve Çarşamba deltaları var, düzlük bölgeye giriyor. Şanlıurfa'da yine düzlük bölgeye giriyor. Bunlardan bir ve e, özellikle ikiyi biz düz ovalık bölge arasında aldığımız için doğru cevabımız A şıkkı oldu. İkinci sorumuzda en fazla yağışı ilkbahar mevsiminde almaktadır. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlıdır. Yukarıdaki iklim özellikleri aşağıdaki il merkezlerinden hangisine ait olabilir? Şimdi burada arkadaşlar en fazla yağışı ilkbaharda alıyorsa bu ılıman karasal iklimdir. En fazla yağış ilkbahardaysa ılıman karasal iklimi ifade etmektedir. Samsun'da Karadeniz iklimi, Adana'da Akdeniz iklimi, en fazla tabii Akdeniz iklimi kış, e, Samsun'da ise sonbaharda en fazla yağışı görüyoruz. İzmir Akdeniz iklimi en fazla yağışı kışın, Rize Karadeniz iklimi en fazla yağışı sonbahar aylarında görüyoruz. Nevşehir ise İç Anadolu'da bulunan ılıman karasal iklimin görüldüğü bir yer, en fazla yağışı ilkbahar mevsiminde alıyor diyebiliriz. O nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geldik. Alışveriş merkezi sahibi Metin Bey, alışveriş merkezi sorumlusu olan Hakan Bey'i yirmi dört Mart tarihinde sabah yedide arayarak olağanüstü bir şekilde sekizde çalışanlar ile kısa bir toplantı yapmaları gerektiğini iletmiştir. Metin Bey, Covid on dokuz salgın nedeniyle toplantının açık alanda yapılmasını, aynı zamanda hava güneşli olduğu için gölge bir yer olmasını istemiştir. Aşağıdaki görselde alışveriş merkezinin havadan görünüşü ve bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Alışveriş merkezinin bulunduğu yörede yer şekilleri sade ve yakın çevresinde başka bir bina yoktur. Hakan Bey görsel üzerinde verilen bu alanlardan hangisine toplantı düzeneği kurarsa gölge yer tercih etmiş olur. Şimdi sabah vakitleri olduğu için güneşin doğudan doğduğunu biliyoruz. Yani güneş doğudayken buradaki alanlar arasında bir güneşi görecektir. iki yine güneşi görecektir. beş güneşi görme ihtimalinin olduğu alanlar arasında sayılabilir. Tabii güneş tam doğudan doğduğu kısımda, yani yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş tam doğudan doğup tam batıdan batmakta. Bu da o vakitlere yakın olduğu için güneşin tam olarak tam doğu ya da tam batı olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle üç numaralı alanı seçmesi tamamıyla gölge olan bir yer olacağı için doğru seçim olacaktır. Tekrar söylüyorum. Özellikle bu yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş tam doğudan doğup tam batıdan batar. yirmi bir Mart'a yakın olduğu için de Özellikle tam doğu kısmını aldığımdan dolayı üç kesinlikle gölgede kalan yer olacaktır. Doğru cevabımız üç numaralı merkez oldu, C şıkkı. Dördüncü sorumuzda yeryüzünde doğal afetlerden hangileri daha fazla can ve mal kaybına neden olmaktadır? Özellikle depremler arkadaşlar en çok can ve mal kaybına sebep olan doğal afetlerden birisidir. Bunu su baskınları ya da e, sel ve taşkınlar e, devamında geliyor ya da takip ediyor diyebiliriz. Heyelan ki volkanizma şeklinde yine söylenebilir ama bir ve iki yani e, A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda aşağıdaki grafikte iki bin on altı yılında dünya nüfusunun yaş gruplarına göre oransal dağılım verilmiş. on beş altmış dört yaşta yüz on, yüzde altmış birlik bir kısım, yüzde yirmi altı kısım sıfır on dört, yüzde on üç kısımda altmış beş yaş üstünü oluşturmuş. Bu grafikteki verilerden yararlanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılabilir? Aritmetik nüfus yoğunluğu bulmam için toplam nüfusu ve yüz ölçümünü bilmem gerekiyor. Burada o bilgiler yok. Nüfusun bir önceki yıla göre ne kadar arttığını bilemem. Çünkü yaş grupları verilmiş ve tek bir yıl söz konusu. Çocuk nüfus miktarındaki değişimi bilmem için yılları kıyaslamam gerekiyor. Ki buradan yine onu çıkartamıyorum. Yaşlı nüfus oranının arttığına yine daha önceki yıla göre nasıl bir durum var onu bu grafikten kıyaslayamam. Ama çalışma çağındaki nüfus oranı ki on beş altmış dördü biz çalışma çağındaki nüfus olarak aldığımız için buna ulaşabiliyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.